Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gitti yok bir yanı kaldı, nefes al. İçimde kal, yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa. Ne canlar verdim ne yetmiyorsa. Gün gelip de kader hesabımı sorsa. Çek cezanı senin aşktan anladığım buysa.
Sesin kulaklarıma çığlık, acımı bir gün kesin. Evimin en güzel yerinde asılı bir portresin. Düşün ki seni düşünmek en buruk iç çekişim. Odam bu derdi bilir, ne son ne iç çekişi. Yanına gelemesem de hissediyorum yağmurunu. Hüzünle dolu bir bahçe kalbim. Olayın sendromunu atlatıp da odaklandım. Bu biraz gurur mu gel? Yarama pansuman yap, yoksa bu kan durur mu sen? Gökkuşağının yedi rengi yüzüne aldanıp da bu gece gel diyerek göğsüme sen sapladın bak. Acısı var bilirim beraber olmanın da. Oksijen doluyum, nefes al ormanında. Yüreğim sen de dahil tüm sellere bilendi ya. Onca yıl kabullenip bir tek sana direndi yar. Bundan ötesi yok, yeniden olduklarım vız gelir. Zaten kalbim hain ve keskin, bir daha güvendi ya.
Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gitti yok bir yanı kaldı, nefes al. İçimde kal, yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa. Ne canlar verdim ne yetmiyorsa. Gün gelip de kader hesabımı sorsa. Çek cezanı senin aşktan anladığım buysa.